Size bir gömlek gösteriyorum ve markasına bakın. Koton. Burası da 1 lira. Merhaba. Bugün Kadıköy Cuma Pazarı'na gideceğiz. Aynı zamanda bit pazarı deniyor. Bakalım neler varmış hep beraber göreceğiz. Metrobüsten indiğinizde işte bu tabelaları takip edebilirsiniz. Metrobüsten inince zaten bu İmam Hatip Lisesi'ni göreceksiniz. Bu yolu takip ediyorsunuz. Sesim size net gelsin diye sakin bir yere geçtim. Şimdi pazara gireceğim. Ve girişinde zaten ürünleri görmeye başladım. Şu an kapısının önündeyim. Pazar arabalarının sesini duyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi insanlar valizle geliyor. Buradan içeri giriyorsunuz. Tabii birkaç çıkışı daha var. Kolyeler 30 liraymış.
Efendim 30 lira çeliktir. Hayır, çeliktir abi.
Ben şunu çok beğendim.
Çeliğin rengi zor gider.
Çok tatlı. Aa, sen de buradaydın. Küçük küçük 25 lira. Bunu beğendim. Ama böyleleri de var tabii. Birkaç tane pazar arabası ve valiz gördüm. Gerçekten hani çok ürün alıyorlardı. Poşet poşet taşıdıklarını gördüm.
Şöyle ablacığım sepet vereyim. Şöyle sepet vereyim. Kontrol, elindeki kontrol. Kontrol isterseniz daha büyükleri de var isterseniz.
Bu yaz herkesin üzerinde gördüğümüz bir gömlek. Bu modeli. Pantolon. Çanta. Hırka. Gömlek. Ay bundan çok güzel elbise olur da çok büyük ya. Tuniğe ne dersiniz?
Size bir gömlek gösteriyorum ve markasına bakın. Koton. Sonra bir etek. Hangi yıldan kalma acaba? Bu etek güzelmiş. Ama ne kadar? 1 lira. Dönüyor dönüyor. <laughs> Deniz şortu var. Tişört var. Böyle sade bir şey var. Askılı. Ama genelde büyük şeyler ya da çok küçük şeyler var. Yani ortası yok. Yalnız ayakkabılar çok güzel değil mi? Topuklular. Benim çok hoşuma gitti topukları falan. Şunlar. Bayıldım. Ama spor ayakkabılar da güzel. Şunlar. Bunlar da 30 liradan başlıyor. Çok tatlıymış. Hepsi 5 lira. Güzelmiş. Burada da çantalar var 25 lira. Çok güzel görünüyorlar. Mesela böyle.
Ben hep tek mevsimlik
Ama en çok bunu beğendim. Şöyle var. Ay bu da çok tatlıymış.
Çantalar 25'i, 25'i.
Güzel.
Göstereyim sana da. Öyle şey yapamıyorum. İşte bak şöyle bir şey var. Bu da çok hoş duruyor bak. Pomponu var şöyle.
<laughs>
Şuna bak. Bilmem alacığım, sen bilirsin. Hangisini şey yapıyorsan. Dur bekle.
Şunun rengi de çok tatlı.
Aa bak şu da çok tatlı. Eylem bunu alayım.
Ay turuncu gördüm. Hepsi çok güzel.
Şurası çizik olmuş da biraz. Sanki var.
Tam anne tişörtü değil mi? 5 lira. Şu da güzel.
Al hep bir saç seçenem, hep bir saç seçenem. Çoraba, çorap, çoraba, çorap.
Markasına bakayım mı? <laughs>
5.
40 beden.
1 lira akşam pazarı 1 lira.
1 TL.
Bedenler L beden, L beden, L beden. Evet, tişört, tişört. 1 lira 5 tane 5. 1 lira 5 tane 5.
Pazar iki şekilden oluşuyor. Bir tanesi bit pazarı şeklinde. Genellikle 1 ve 5 TL'den oluşuyor. Diğer kısım ise 25-30 TL'den başlıyor tabii ki. Ürününe göre değişiyor. Burası da 1 lira.
Parça 1 lira, bay bayan parça 1 lira.
Eşarp var.
Defo yok, sokak yok, parça 1 lira. 1 lira, karıştır 1 lira. Parça, bay bayan parça 1 lira. Karıştır parça 1 lira. Ne alırsan 1 lira, bay bayan parça 1 lira.
Bedeni de S'ymiş.
Ne alırsan 1 TL, karıştır 1 lira. Bay bayan parça 1 lira. Bay bayan parça 1 lira, karıştır parça 1 lira. Ne alırsan 1 lira. Ne alırsan 1 lira, bay bayan parça 1 lira.
Aa, bu güzelmiş. Ama bana küçük sanki.
Parça 1 lira, bay bayan parça 1 lira. Karıştır parça 1 lira, ne alırsan 1 lira.
Gri de var. Mavi kotlar da var.
Herkesin öyle eskisi gibi değil. 90'lı yıllardan bahsediyorum. Yok.
Bu da 10 liralık elbiseler. Ay bu güzelmiş. <laughs> Bunlar 25. 50 liradan başlıyormuş çantalar. Bunu beğendim.
Evet, selamlar, eşyalar 15.
Bir de bunu beğendim. Ama bu biraz büyük. Sanırım bu benimle geliyor.
Evet, her şey 15 hanımlar. Bir daha yok 15.
Bu da pantolonların en yoğun olduğu yer. Marka marka fiyat şeklinde. Gerçekten güzel pantolonlar var ve markaya göre istiyorlar. Likralı ve çok güzel. Ayakkabılar 5 TL. Oyuncak da satılıyor. Buradakiler 3 lira. 80 lira ayakkabılar. Böyle sade şeyler de var. Size gözlükleri gösteriyorum. Biraz pahalı açıkçası. Yani beklediğimizden pahalı. Normalde beklemiyorduk böyle bir şey. Yani şu bile 110 lira, bilmiyorum. Yani gerçekten 100 liranın altında neredeyse yok.
Bakayım. Burada sarmışım bile onları.
Oldu. Peki bu nasıl? Ayakkabılar 5 lira.
10 liraya 10.
Şu taraftakiler 10 lira. Çocuklar için de var.
10 liraya, 10 liraya, 10 liraya.
Bunlar da 35 lira. Yine 1 liralık bir tezgah. Ama burada genellikle çocuklara göre şeyler olduğu için pek bakmıyorlar. Kaban var. Montlar. Bu güzelmiş. Bu da çok güzelmiş. Bedeni ne ki acaba? Zara'nın XS. Burada parçalar 5 lira ama montlara 50 lira olduğunu söylüyor. Tişörtler 30 TL. Bunlar da 1 liraymış. Bu bit pazarı kısmı zaten kapalı pazar şeklinde anlıyorsunuz. Diğeri açık pazar gibi. İki tarafta cuma günleri açık. Şimdi açık pazar kısmını göstereceğim size. Kapalı pazar kısmından çıkıyorum. Köprü gibi olan. Şimdi yarı açık bir pazar diyeyim size. Burada fiyatlar yine 25-30 gibi ama diğer tarafta genelde 1 ve 5 TL. 10 ve 15 lira taytlar. Şurada da varlar. Değişiyor. Bunlar çok güzel değil mi? Ben erken geldim, o yüzden biraz boş, yoksa bence buralarda hiç de yer olmaz. Tanesi 5 lira tabakların. Ama gerçekten güzel. Bunlar 15 lira. Çocuklar için. Şöyle göstereyim.
20'ye de var, 30'a da var. Yani 15.
Bunlar tül perdeler. Tabi storelar da var. Peki parfümler. Bu pazarın devamı olan bitpazarı kısmına ulaşmak için videonun sonunda tıklayabilirsiniz. Bir sonraki videoda nereye gitmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sizi çok öpüyorum.